Merhabalar, Uzman Görüşü programında yeniden beraberiz. Bu haftaki konumuz spiritüel çalışmalar olacak. Bize eşlik edecek olan konuğumuz da spiritüel koç Yeliz Kamış olacak. Hoş geldin Yeliz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Sohbetimize başlamadan önce şeyi çok merak ediyorum. Spiritüel ne demek?
Spiritüel böyle çok havalı ve bize çok uzak bir kavram gibi gösteriliyor. Ama spirit ruh demek ve doğal olarak bu kavram da bizim ruhsal yolculuğumuzu ifade ediyor.
Hı hı.
Ruhsal yolculuğumuz yani enerji alanımız, kök inançlarımız, içimizde olan her şey bizim spiritüel aslında yaşantımızı ifade ediyor.
Peki spiritüel koçlar neler yapar? Nasıl eğitimler alırlar?
Spiritüel koçlar ne yapıyor? Karşımıza bir danışan geldiği zaman onun hayatında bazı blokajlar oluşmuşsa, bu blokajlar işle ilgili olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, evlilik hayatıyla ilgili olabilir, parayla ilgili olabilir, ailevi çeşitli problemler olabilir.
Hı hı.
Bütün bunlarla ilgili yaşadığı sorunlar spiritüel çalışmalarla bir şekilde çözülebiliyor. Eğer tabii ki çok derin e, psikiyatrların müdahale etmesi gereken durumlar değilse.
Peki senin spiritüel koçlukla ilgili sürecin nasıl başladı ve nasıl devam ediyor? Bize biraz da bundan bahseder misin?
Hı hı. Aslında benim de diğer pek çok koç gibi başladı. İlk önce ben kendi hayatımda bazı döngüler fark ettim. Hani geliyorum gidiyorum aynı problemin içerisinde kalıyordum. Dedim ki bu benim bilinçaltımla ilgili bir problem ve benim bunu çözmem gerekiyor. Bir koç arayışına girdim. Çok teşekkür ederim gerçekten o koçlarıma da. Benim hayatımda çok büyük değişim oluşturdukları için öncelikle onlara teşekkür ederek de başlamış olayım ben bu konuya. Onlarla birlikte çalışmaya başladıkça kendi kök inançlarımı keşfetmeye başladım ve onlar çözülmeye başladı. Bunlar ailevi nedenlerle olan kök inançlarımdı. Bazıları karmalarımla ilgiliydi. Birazdan bahsedeceğim karma kavramından. Ve onları çözmeye başladıkça sanki böyle hani gözümün önünde bir perde varmış da o açılmaya başladı. Ve hayatımda pek çok konuda çok daha rahat bir akış ilerledi. Hem maddi hem manevi konularda gerçekten gözüm açıldı diyebilirim ve aynı zamanda da kalbim açıldı. Ve ardından da etrafıma tabii ki bu yansımaya başladı. Yavaş yavaş insanlara aldığım o çalışmaları etrafımdaki insanlara da uygulamaya başladım. Ve sonrasında onlardan gelen taleplerle biraz da aa, acaba benim yaşam amacımda böyle bir şey var mı diye düşünmeye başladım.
Ve eğitimler almaya başladım. Tabii ki bu bahsettiğim şey benim bir nereden baksam beş yılımı falan alan bir süreçten söz ediyorum. Hani evet evet o kadar kısa bir süreç değil.
Çok uzun bir süreçten bahsediyorsun.
Hem kendimdeki dönüşüm hem de ardından aldığım eğitimlerle sonra ben de koçluk yapmaya başladım ve gerçekten de şu anda çok mutluyum.
Aslında bir danışan olarak merak sardın. Bununla başladın. Sonra baktın ki aa süper, harika, hayatımda da birçok olumlu şey oluyor diye düşünüp neden ben bu işi yapmayayım ve hatta iyi yapacağımı düşünüyorum deyip başlamış oldun aslında.
Aynen öyle, aynen öyle. Ama tabii ki hani az önce yaşam amacı kavramından söz ettim ya. Ben çocukluğumdan itibaren hep böyle etrafımdaki insanlara bir nevi psikologluk yapardım.
Hı hı.
Kendimden yaşça çok büyük olan kuzenlerim, arkadaşlarım benden bu anlamda destek isterlerdi. Ve yaşam amacınızı da aslında sizin biraz çocukluğunuzdaki o tavırlar belirliyor. Benim çocukluğumdan itibaren hep böyle spiritüel konulara hep bir ilgim vardı. Onun ardından da yaşam beni buralara kadar getirdi. Çok mutluyum yani. Çok şükür.
Sevdiğin işi yapıyorsun. Yani hobini meslek edinmiş oldun aslında.
Kesinlikle öyle. Yani tutkuyla yapılan iş neymiş?
Hı hı.
Açıkçası biraz bunu yeni yeni anlamaya başladım. Muhteşem bir şey.
Herkesin hayalini kurduğu bir şey aslında.
Evet.
Sevdiği hobisiyle ya da sevdiği işi yapmak gibi.
Hı hı.
Ne güzel, sen de o şanslı insanlardan birisin.
Evet, çok şükür. <laughs>
Peki e, spiritüel koçluk e, yapıyorum dedin ama alanlarından da bize biraz bahseder misin? Çeşitleri var diye biliyorum.
Hı hı.
Birkaçında ismini duydum mutlaka.
Hı hı.
Bize biraz alanlarından bahsetmek ister misin?
Tabii bahsedeyim. Ee, bu spiritüel çalışmalara yöneldiğim sırada kendimde ve etrafımda şunu fark etmeye başlamıştım biraz. Hani biz e, bu modern toplumla birlikte, şehirleşmeyle birlikte hem kendi doğamızdan hem de gerçek doğadan kopmaya başladık. Yani topraktan koptuk, ağaçtan koptuk e, ve şehir yaşamında o hızlı bir girdabın içerisine girdik.
Maalesef.
Her şey için acelemiz olmaya başladı. Çok stresli iş yaşamlarına girdik. Onun ardından da e, ne oldu? Böyle kendi doğamıza ve doğaya uzaklaştığımız için de bir takım sıkışmışlıklar hissettik. E, bu sıkışmışlıklara en iyi çözüm olabilecek şeyler de bu spiritüel çalışmalar içerisinde ben böyle araştırdım ne olabilir diye. Regresyon eğitimi aldım. Ee, onun ardından Reiki'ye uyumlandım. Reiki kendi içerisinde çeşitli aşamalardan oluşuyor. Kristal taşlarla ilgilenmeye başladım. Onların programlanması ve pandül adı da verilen sarkaçla ilgili çalışmalar yaptım. Ve bir de tabii ki akaşık kayıtlar e, konusunu biraz bu süreçte keşfetmiş oldum. Ardından da benim şu anda da Çalışmalarımda çok yoğun bir şekilde kullandığım dişil enerji çalışmalarına başladım. Bunların hepsini harmanlayıp aslında çalışmalarımı sürdürüyorum.
Tek bir alanda uzmanlaşmadın aslında.
Evet, tüm uzmanlık alanlarımı başka bir şeye doğru birleştirmiş oldum.
Şimdi e, biraz önceki saydığın alanlardan bir kısmını duydum, bir kısmını duymadım ben de. Sen regresyon dedin. Regresyon tam olarak nedir? Bize biraz açabilir misin?
Hı hı. Regresyon geçmiş yaşam şifası demek. Biz hayatımızda belli konularda blokaj yaşıyorsak, az önce de bahsettiğim gibi örneğin e, iş konusunda bir türlü yol alamıyorsunuzdur ya da para konusunda hep hayatınızda bir tıkanıklık vardır. İlişkilerde gerçekten böyle kaliteli, e, sağlıklı, kalpten iletişim kurduğunuz ilişkiler yaşayamıyorsunuzdur. E, çocuklarınızla ilgili sorunlar yaşıyorsunuzdur. Annenizle babanızla ilgili sorunlar yaşıyorsunuzdur. Aslında bunların hepsinin bir e, kaynağı var. Oluştuğu bir blokaj alanı var. Regresyonda biz bu blokaj alanına ulaşabiliyoruz. Bunlar nerede olabiliyor? Çocukluğumuzda olabiliyor. Anne karnında oluşmuş olabiliyor. Ya da atalarımızdan getirdiğimiz karmalarla oluşmuş olabiliyor. Bunların her birinden tek tek bahsedecek olursam, önce kendimden örnek vereyim biraz. Beni biraz bu spiritüel çalışmalara iten şey de o olmuştu açıkçası. Benim çocukluğumda babam çoğunlukla yurt dışındaydı. Ve küçük bir kız çocuğu olarak, işte altı aylık, bir yaşındaki, üç yaşındaki bir kız çocuğu olarak babamın oraya hangi nedenlerle gittiğini anlayamadığım için terk edilme travması yaşıyordum. Tabii ki bunu o zaman öyle bir travma yaşadığım tabii ki farkında değilim. Ama e, sonrasında hayatımda bizim babamızdan aldığımız kodlarla ilgili geliştirilen süreçlerde hep belli konularda tıkanma yaşadığımı fark ettim. Ve biz regresyonda ne yapıyoruz? İşte o tıkanma alanını, yani o küçük çocuğun o sırada o travmayı aldığı anı bulup onu dönüştürebiliyoruz. Bu işte çocuklukta olabilir. Ya da anne karnında gerçekleşmiş olabilir. Örneğin çocuk annesinin karnındayken anne baba böyle şiddetli bir tartışma yaşıyor. O sırada çocuk bunu kendisine mal etmiş oluyor. Ve orada bir travma gelişiyor. Hmm, mutlu bir ilişki yoktur. Ya da işte onlar beni istemiyorlar. Reddedilme travması yaşıyor.
Ya da kendini değersizleştiriyor da olabilir.
Aynen öyle. Kendisini değersiz hissediyor. O nedenle mesela şimdiki anne babalar, yeni nesil gerçekten o anlamda onların hepsini kutlarım. Anneler işte şu an ne yapıyorlar? Mesela yoga çalışmaları yapıyorlar.
Hı hı.
E, nefes çalışmaları yapıyorlar. Bebek karnındayken ona klasik müzik dinletiyorlar ve bebek anne karnında huzurlu bir şekilde dünyaya geliyor. Yani oradaki travma öyle olsa bile çok önemli, onun hayatını ileride etkileyecek kadar önemli olmuyor.
Bir diğeri bizim bu regresyonda ulaştığımız kayıtlardan bir diğeri de karmalar olabiliyor. Yani ben şu an hayatımda bir konuda eğer bir döngü yaşıyorsam, bir blokaj yaşıyorsam bunun kaynağı karmalardan da gelebilir. Atasal e, karmalardan söz edebiliyor, söz ediyorum burada. Hani şey diyorlar ya, birisi birine kötülük yaptığı zaman ondan çıkmasa bile çocuğundan ya da torunundan çıkar deniyor. Aslında işte bizim orada o taşıdığımız karma e, söz konusu oluyor. Regresyon sırasında çeşitli e, çalışmalarla o alanlar şifalandırılabiliyor ve eğer çok derin bir travma değilse, yani bir psikiyatrın ya da bir psikoloğun müdahale etmesi gereken bir travma değilse regresyon sırasında bir spiritüel koç bunu dönüştürebiliyor. Doğal olarak gelen danışanın da hayatı daha şanslı, akışta bir şekilde ilerleyebiliyor, daha mutlu olabiliyor.
Peki şöyle bir şey geldi aklıma. Benim yükseklik korkum var.
Hı hı.
Bu korkumun olması için e, benim hatırladığım herhangi bir şey yok. Çocukluğumda yaşadığım olsa bile ya da ailemin bana bu konuda herhangi bir dönüşü olmadı.
Hı hı.
İşte sen çocukken böyle bir şey yaşamıştın, yükseklikle alakalı gibi.
Hı hı.
Bununla ilgili siz, e, ben yani direkt gelip sana benim yükseklik korkum var ve ben bunun nedenini öğrenmek istiyorum dediğimizde bunun nedenini bulabiliyor muyuz?
Evet, bulabiliyoruz. Çünkü regresyon sırasında biz zihinle ulaşamadığımız yere gidiyoruz. Yani bilinçaltı kayıtlarına gidiyoruz.
Hmm.
Ee, o sırada tabii ki bir e, meditatif bir hale getiriyorum ben danışanı. Alfa frekansı dediğimiz çok temiz bir alan. Orada bilinçaltı kayıtlarına ulaşabiliyoruz biz. Onun kaynağı orada bulunabiliyor ve o oradaki kod dönüştürüldüğü zaman artık hani eğer çok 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 derin bir travma değilse yükseklik korkusu da dönüştürülmüş oluyor.
Harika. Çok sevdim bunu.
Evet. <laughs> Aynen.
Reiki neredeyse hepimizin duyduğu kavramlardan biri ama biraz açmanı isteyeceğim Reiki konusunda.
Evet. Reiki evrensel yaşam enerjisi demek ve Reiki çeşitli seviyelerde inisiye olmakla, yani uyumlanmakla yapılan bir çalışma. Reiki bir seviyesinde biz ellerimizi kullanarak hem kendimize hem de karşımızdakine şifa verebiliyoruz. Bu şifalandırma hem fiziksel bir rahatsızlıkla ilgili olabilir hem de ruhsal bir rahatsızlıkla ilgili olabilir. Reiki ikiye geldiğimiz zaman çeşitli semboller kullanıyoruz. Yani şöyle düşünebiliriz sembolleri. Aslında bunlar birer anahtar. Anahtarla geniş bir enerji alanından e, o enerjinin bize akışını sağlıyoruz. Ve bu enerjiyi hem yine kendimize, hem karşımızdakine, hem çok uzaktaki, kilometrelerce uzaktaki birine, hem geçmişe hem de geleceğe e, bu enerjiyi yönlendirebiliyoruz. Mesela geçmişte işte yedi yaşında yaşadığın bir travma varsa Reiki enerjisiyle o geçmişteki o travmayı şifalandırabilme şansımız var. Ya da gelecekte işte bir Sınavın olacak. O sınavla ilgili bir kaygın var. O geleceğe de Reiki enerjisi yollayabiliyoruz. E, üç A ve üç B seviyeleri de var. üç B'ye uyumlandığımızda artık kendimiz e, Reiki Master Teacher oluyoruz. Yani Reiki e, eğitimleri verip karşımızdaki insanları Reiki'ye uyumlayabiliyoruz. Ben şu an Reiki Master Teacher'ım. O nedenle bu, bu da çok güzel bir alan ve danışanlarıma Reiki'ye de uyumlayabiliyorum.
Ay ne güzel hocam, sizde yok yok.
Aynen.
<laughs> Harika. Ee, şif- kendimize ya da temas ettiğimiz birine e, şifalandırabiliyoruz dediniz.
Hı hı.
Şöyle doğru mu anladım? Benim midem ağrıyor. Midemle ilgili bir rahatsızlığım var ve genelde de bilmiyorum tabii ne kadar e, doğru ama işte mide ağrılarının genelde strese dayalı olduğu söylenir.
Hı hı.
Ben e, kendimi şifalandıra sadece birinci seviyede olduğumu düşünelim. Kendime şifa vererek aslında mide ağrımı hafifletebiliyorum ya da geçirebiliyorum diyebilir miyiz? Doğru mu anladım sizi?
A- Aynen öyle. Şöyle bir şey oluyor. Bizim hastalıklarımızın kökeni aslında psikolojik.
Hı hı.
Ee, az önce de söyledim ya, şehir yaşamı bizde büyük bir stres oluşturuyor ve o stres de belli hastalıklara neden oluyor.
Maalesef. Hı hı.
Mesela eğer geçmişimizdeki birilerini affedemiyorsak, kendimizi affedemiyorsak, kendimize yeterince değerli olduğumuzu hissettiremiyorsak bu durumda bazı hastalıklar ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Kendi bedenimizi dinleyip aslında o hastalıkların ne olduğunu mesajını bile alabiliyoruz. Ama biz o kadar uzun zamandır bedenimizle, ruhumuzla iletişim kurmayı unuttuk ki oradan gelen mesajları alamıyoruz. Doğal olarak bedenimiz bize bunu hastalık yoluyla iletiyor. Diyor ki beni gör. Burada böyle bir problem var ve o problemi hadi çözelim diye bize mesaj veriyor. Hastalıkları aslında bu anlamda biraz şans olarak da görebiliriz. Çünkü sürekli kendimizi arındırmak için bize haberci e, olan bir sistem aslında bu. Bedenimiz gerçekten çok muazzam bir e, organizma ve bize haber veriyor.
Aslında kendi doktorumuz olabiliyoruz bir yerde.
Şurada kendi doktorumuz olabiliyoruz, kesinlikle öyle.
Çok güzel.
Hı hı.
Bir de akaşık kayıtlar dediniz. İlk defa duyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Akaşık kayıtlar ne demek?
Hı hı. Akışık kayıtlar aslında büyük bir kütüphane gibi düşünebiliriz. Kolektif bir kütüphane. Biz bilinçaltımızda doğru anahtarı kullanıp doğru kapıyı açtığımızda o kütüphanedeki tüm bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu bilgiler evren, evrenle ilgili bilgiler de olabilir, dünya ile ilgili bilgiler de olabilir, kendimizle ilgili bilgiler de olabilir. Orada muazzam bir e, sistem var.
Olumlu, olumsuz da olabilir.
Oradaki her türlü bilgiye ulaşabiliyoruz akışık kayıtlarla.
Hı hı.
Bu da böyle hani spiritüel bir yolculuğa çıktığınız zaman zaten oraya bir uğruyorsunuz.
Peki bununla ilgili e, bu çok büyük bir kütüphane olduğunu söylediniz ya.
Bunu nasıl kullanıyorsunuz eğitimlerinizde?
Bunu aslında işte regresyonda hani o biz geçmiş kayıtlara gidiyoruz ya, bir e, blokaj var ve onun kaynağını bulurken orada akaşık kayıtlar zaten bize yardımcı oluyor.
Hı hı. Yol gösterici oluyor.
Hı hı. Evet.
Kristal taşlar uyumlama.
Hı hı.
Bu masanın üstündeki taşlardan bahsediyoruz galiba.
<laughs> Aynen öyle. Aynen.
Onunla ilgili bize de biraz bilgi verebilir misin?
Hı hı, tabii. Ee, bu kristal taşlar muazzam bir enerjiye sahip. Ve biz bu enerjiyi kendi hayatımızda kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Nasıl kullanıyoruz kendi hayatımızda? Örneğin bazı konularda şanssızlık hissediyoruz. Ya da negatif bir e, enerji olduğunu hissediyoruz üzerimizde. Kalp çakramızın kapalı olduğunu hissediyoruz. Yani yeterince kendimizi sevgiye açamıyoruz. Bu durumda kristal taşların enerjisinden faydalanabilme şansımız var. E, kristal taşları programladığımız zaman bazen bunu takı olarak kendi üzerimizde gezdirip, bazen işte cüzdanımızda ya da evimizde bir köşede bulundurduğumuz zaman orada bize yardımcı olmuş oluyor kristal taşlarda.
Peki bunun programlamasını biz yapabiliyor muyuz hocam?
Programlamayı ben Reiki ile yapıyorum. Çünkü Reiki'de büyük bir enerji alanından söz etmiştim.
Hı hı.
Ama tabii ki kendi enerjimizi de kullanarak yapabiliriz. Fakat burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Meditatif bir hale gelip, yani enerji alanımızı biraz temizleyip e, ilahi sistemle bir araya geldiğimizde, örnek veriyorum, eğer benim parayla ilgili bazı sıkıntılarım, sıkıntılarım, blokajlarım varsa bu sitrin taşı, sitrin taşını programlayarak hayatımda paranın akışını engelleyen o enerjileri, negatif enerjileri sitrinle ben hayatımdan uzaklaştırabiliyorum. Evet, çok güzel bu gerçekten.
Evet, çok güzelmiş, şu an çok şaşırdım.
Ee, bir diğeri ametist. Ametist de etrafımızdaki negatif enerjileri temizler. Bunun için ametist kullanıyoruz. Ee, burada biraz sonra sarkaçtan bahsedeceğim. Sarkaçta kullanılan bu taş pembe kuvars. Pembe kuvars da bizim kalp çakramıza çok iyi gelir. Yani sevgiyle ilgili, sevgiyi alıp vermemizle ilgili oluşan blokajları da pembe kuvarsla temizleyebiliyoruz.
Yani sarkaçla da ilgili bir uygulama yapıyorsunuz.
Aynen.
Nasıl bir uygulama oluyor peki?
Ondan da biraz bahsedeyim. Şimdi sarkaç, benim sarkaçım az önce de bahsettiğim gibi pembe kuvarstan, doğal bir kristal taştan yapılıyor. Geçmişte sarkaçı şey için kullanıyorlarmış. Bu mesela yerin altında su var mı? Maden var mı? Define, ara, define ararken de kullanabiliyorlar. Çeşitli madenler için de kullanabiliyorlarmış. Biz günümüzde şöyle kullanıyoruz sarkaçı. Sarkaç yine ilahi sistemden aldığı cevapları bize veriyor. Ben bir soru soruyorum sarkaça.
Hı hı.
Sarkaç bunun cevabını bana evet ya da hayır olarak verebiliyor. Ama burada tabii ki şöyle bir tuzak var.
Benim zihnimden de etkilenebilir sarkaç. Zihnimden etkilenerek cevap vermemesi için ben meditatif bir hale geliyorum. O durumda ilahi sistemle zaten bütünleşmiş olduğum için ilahi sistemden gelen cevapları bana veriyor sarkaç. Ben sarkaç uyumlamasını Reiki enerjisiyle yaptım. Sarkaç bana bir soruya evet diyeceği zaman öne arkaya doğru sallanıyor. Hayır diyeceği zaman yanlara doğru sallanıyor. Eğer belirsizse bana göre saat yönünün tersine doğru hareket ediyor. Eğer ben bir enerjiyi çalıştırmak istiyorsam bana göre saat yönünde hareket ediyor. Enerji çalıştırmaktan da kastım şu. Az önce bir sınav örneği vermiştik ya, işte bir ay sonra sınavın var ama sen çok gerginsin ve o sınavın iyi geçmesini istiyorsun. Sarkaçı sınavın iyi geçmesi için sana yardımcı olması konusunda e, hareket ettirebiliyoruz. O enerjiyi aktive edebiliyoruz.
Rica etsem bir dahaki programımıza burada bir uygulama yapabilir miyiz?
Aa, tabii ki neden olmasın?
Aa, yaşasın o zaman.
<laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki senin eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Elbette. Öncelikle çok teşekkür ederim gerçekten. Programdan kendimi çok rahat hissettim. Çok iyi bir ev sahibisin.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim.
Ortam da çok güzel. Ee, bu kanalın e, pek çok kişiye de çok faydalı olacağına inanıyorum. Eğer izleyiciler benimle iletişime geçmek isterlerse Instagram'dan ulaşabilirler. Yeliz'in Sihirli Evreni diye bir Instagram hesabım var. Oradan da e, paylaşımlarımı takip edebilirler.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hatta şöyle bir şey de söyleyelim istersen Yeliz. Merak ettikleri sorular varsa, konular varsa bununla ilgili bizim sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşıp sorularını yöneltebilirler.
Hı hı. Aa, evet evet olabilir. Onunla ilgili de bir program tabii ki seve seve.
Evet, sadece soru cevap şeklinde de bir program yapabiliriz.
Hı hı, elbette olur.
Harika.
Hı.
Çok teşekkür ederim güzel sohbetin için.
Rica ederim. Çok teşekkürler.
Çok keyifliydi. Bu hafta spiritüel çalışmalar üzerine sohbet ettik. Haftaya uygulama yapacağız Yeliz Kamış'la. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.